Saygıdeğer meslektaşlarım ve tüm sağlık çalışanları, değerli basın mensupları ve kıymetli Türk halkı. Sizleri dün Konya Şehir Hastanesi'nde canice katledilen şehidimiz Doktor Ekrem Karakaya adına ve görevi esnasında canını kaybeden tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Sizlere ilk olarak katılan tüm S T K'ların basın bildirisini ve ardından kendi yazdığım metni okuyacağım. Sonrasında ise mikrofonu Sakarya Tabip Odası Başkanı Doktor Fırat Karadeniz'e bırakacağım. Söze başlamadan önce belirtmek isterim ki bugün bu basın açıklamamızı S E A H önünde yapmayı planlamış, emniyete de gerekli bilgileri vermiştik. Toplanmamızdan biraz bekleyelim. Söze başlamadan önce belirtmek isterim ki bugün bu basın açıklamamızı S E A H önünde yapmayı planlamış, emniyete de gerekli bilgileri vermiştik. Toplanmamızdan bir saat önce emniyet yetkilileri tarafından tarafımıza tebliğ edilen valilik kararına göre S E A H önünde basın açıklaması yaptırılmayacak ve sadece belirli noktalarda yapılmasına müsaade edilecekti. Hastane önünde oluşacak kalabalığı azaltmak adına hastane, hastane önünde oluşacak kalabalığı azaltmak adına son dakika alınan bu kararı kınıyoruz. Basın açıklamamıza gönderilen şanlı Türk polisinin, çevik kuvvet ekiplerinin hekimlere, sağlık çalışanlarına karşı değil, hekimlerin ve tüm sağlık çalışanlarının korunması için görevlendirileceği günleri görmek umuduyla yaşıyoruz. Şimdi ortak basın açıklamamızı okuyacağım. Bugüne kadar yazdığımız mektupları, yaptığımız basın açıklamaları görmezden gelen Sayın Bakanımızın sesimizi duymasını umuyoruz. Çıkardığınız şiddet yasası ile suçu katalog suçlar kapsamına alarak şiddeti önleyemediniz. Hekimi öldürdükten sonra intihar eden failin suçu katalog suçlar kapsamında olsa ne olur, olmasa ne olur? Hepimiz üzgünüz, kızgınız. Sıranın bize ne zaman geleceğinin endişesi içindeyiz. Hepimiz kendimizi sahipsiz ve değersiz hissediyoruz. Hiç kimsenin umrunda olmadığımızı düşünüyoruz.
Şiddeti önleyici tedbirler almak, yapana ceza vermekten daha etkindi, yapmadınız. X-ray cihazı, metal dedektörü, öldürülen hekimlerin hayatından, yaralanan, darp edilen hekimlerin sağlığından daha mı değerliydi ki koyamadınız hastane girişlerine? Katledilen hekimlerimizle birlikte sizin etkin şiddet yasanız da ölmüştür. Öldürülen, yaralanan hekimlerin kanı, önlem almayan, bizleri canımızdan eden, olayları münferit olarak değerlendiren ve önemseyen idarecilerin eline bulaşmıştır. Katledilen hekimlerin ailelerinin ve çocuklarının acısı arşa ulaşmıştır. Bakanlığımıza ulaşıp ulaşmadığı ise meçhuldür. Yurt dışına giden meslektaşlarımıza devletin yaptığı masrafı hesaplayıp bunun üstünden söylem geliştirenler, katledilen meslektaşlarımıza yapılan masrafların üzerinden söylem geliştirmiyor, çözüm üretmiyorsa bu söylemlerde bir samimiyetsizlik vardır. İdarecilerimizi vaziyeti değil, sorunları idare etmeye çağırıyoruz. Basın açıklamasını ve basın ve medya yasakları sesimizi sustursa da gönlümüzdeki yangını susturamayacaktır. Şimdi sizlere kendi yazdığımız metni okumak istiyorum. Saygıdeğer meslektaşlarım, değerli basın mensupları, kıymetli Türk halkı ve tüm sağlık çalışanları. Öncelikle bilmenizi isterim ki yedi sekiz Temmuz tarihlerinde iş bırakma ve bugün burada bir araya gelme sebebimiz bir sendikal eylem değildir. Gece gündüz demeden hayat kurtaran, sistemdeki tüm olumsuzluklara rağmen canla başla çalışan, gidiyorlarsa gitsinler resti çekilmesine rağmen gitmeyen bir meslektaşımız Doktor Ekrem Karakaya görevi başında poliklinikte hasta baktığı esnada mesai saatleri içerisinde bir cani tarafından on iki el ateş edilerek katledilmiştir. Bugün bizim cenazemiz var ve Türkiye'deki tüm sağlık kurumları da birer cenaze evidir. Lütfen bırakın da acımızı yaşayalım. Doktor Ekrem Karakaya ile birlikte hekimlik bir kez daha öldürülmüştür. iki bin on iki yılında Doktor Ersin Arslan hastane içerisinde bıçaklanarak öldürüldüğünde sessiz kalanlar ama bazı doktorlar da hak ediyor diyenler, yanlış politikaları nedeniyle doktorunu halkla karşı karşıya getirip halka yem edenler, meslektaşı canice katledildiğinde bile bugün poliklinikte çalışmaya devam eden meslektaşlarım, Aylardır, yıllardır anlatmaya çalıştığımız sorunlara çözüm bulamayanlar veyahut bulmayanlar, dün Doktor Ekrem Karakaya'dan akan kan bugün hepinizin eline bulaşmış durumdadır. yirmi bir Haziran'da Sağlık Bakanlığı'nda katıldığım toplantıda Sayın Bakanımıza sorduğum sorulardan birini aynen aktarıyorum. Sayın Bakanım, şiddet sonrası cezanın arttırılmasıyla alakalı atılan adımı olumlu buluyorum. Bunun için sizlere teşekkür ederim. Fakat sorulması gereken soru şu ki, şiddet uygulandıktan sonra katalog suç kapsamında değerlendirilecek olması suç oranını ne ölçüde azaltır? Adam öldürmenin cezası hapisken insanlar adam öldürmekten geri kalıyorlar mı? Önemli olan hastaların şiddete başvurmasına sebep olan etkenleri ortadan kaldırmak değil midir? Örneğin hastalarımızla iletişime daha çok zaman ayırabileceğimiz, daha detaylı muayene yapabileceğimiz M H R S ayarlaması, daha az yorulan haliyle daha enerjik doktorlar, maddiyatı düşünmeden işini severek yapan hekimler. O gün süre kısıtlaması nedeniyle soramadığım bazı soruları bugün buradan sorayım. A V M'ye bile bıçakla, silahla girilemezken hastanelere bu suç aletleriyle girilebilmesini, doktorların silahla, bıçakla öldürülmesini nasıl oluyor da önleyemiyorsunuz? A V M'lerde olduğu gibi hastanelere de X-ray cihazı konması için daha kaç hekimin katledilmesi gerekiyor? Hastanelerde güvenliğimiz neden kolluk kuvvetleri tarafından sağlanmıyor? Polikliniklerde randevusu olmayan kişiler nasıl oluyor da yaptığımız muayeneyi bölüp kapıdan kafalarını uzatıp işimize engel oluyorlar? Biz bunca yoğunluğumuza beş dakikada bir hasta bakmamıza rağmen sonrasında darba uğrar mıyız çekincesiyle o kişileri geri çevirmeye korkar hale geldik. Güvenlikler neden var? Neden polikliniklerin girişine ana bir kapı yapılıp bu kişilerle orada güvenlikler muhatap olmuyor? Daha sorabileceğimiz birçok soru var. Fakat görüyoruz ki aslında sadece suya yazı yazıyoruz. Ve Sayın Bakanım, aylar öncesinde Sakarya'ya geldiğinizde düzenlenen söyleşide açmıştınız X-ray cihazı konusunu. Getireceğinizi ifade etmişsiniz. Son olaraksa yirmi bir Haziran'daki toplantıda X-ray cihazlarının bir işe yaramayacağını ama yine de getireceğinizi ifade etmiştiniz. Dün Konya'da X-ray cihazı olmuş olsaydı o katil o hastaneye silahla giremeyecek ve meslektaşımız da şehit edilmeyecekti. Siz yine her zamanki gibi yapacağız diyerek bizlere ümit verdiniz. Fakat birçok sözünüz gibi bu sözünüzü de icraate geçirmemeniz sebebiyle dün bir meslektaşımız şehit edildi. Meslektaşımızın kanı sağlık sistemini bu hale getiren, hekimlik mesleğini değersizleştiren tüm yetkililerin elindedir. Artık yeter. Sizin suyu çıkmış sağlık politikalarınız nedeniyle hekimler her gün sözel veyahut fiziksel şiddete maruz kalıyorlar.
Ve sonuç olarak çalışma ortamlarında öldürülüyorlar. Bizler güvenli bir çalışma ortamı içerisinde yaşamak, çalışmak istiyoruz. Hakkımızı arıyoruz. Hakkımızı aramaya kalkınca da ocu bucu ilan ediliyoruz. Sağlıkta şiddeti hekimlerin hastane içerisinde canice katledilmesini önlemek yerine RTÜK aracılığıyla bunun haber yapılmasını önlemeyi tercih ediyorsunuz. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Meslektaşımız Doktor Ekrem Karakaya hocamıza Allah'tan rahmet, camiamıza, meslektaşlarımıza, tüm sağlık çalışanlarına ve gerçekten yüreği sızlayan tüm vatandaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Seni, seni o küçücük dünyalar tatlısı çocuklarından, eşinden, dostundan, ailenden, bizlerden çekip alan o caniye ve ona bu zemini hazırlayan şiddet ortamına engel olamadığımız için umarım bizleri affedersin. Hakkını bizlere helal et Ekrem hocam.
Hocam bir saniye. Hocam bir saniye.
Saygıdeğer basın mensupları, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer vatandaşlarımız. Şöyle. Saygıdeğer basın mensupları, değerli meslektaşlarım, değerli vatandaşlarımız. Sağlıkta tırmanan şiddet bizim için bir kardeş, abi, baba, oğul olan bir meslektaşımızı aramızdan aldı. Acımız tarifsiz, kaybımız büyük. Boğazımızda kelimeler düğümlenmesine ve konuşmamıza engel olmasına karşın bugün her zamankinden daha gür ve daha yüksek bir tonlamayla konuşacağız. Konuşmak zorundayız. Tarih altı Temmuz iki bin yirmi ikiyi gösterirken Konya'da tüm ülkemize büyük bir kıvanç kaynağı olarak bahsedilen şehir hastanesinde dünkü tecrübeye ulaşması için minimum yirmi iki yıl öğretim hayatı ve bunun üstüne bir o kadar da eğitim sürecini ekleyen çok kıymetli bir meslektaşımızı kaybettik. Üzüntümüzü kelimelere dökmek imkansız. Hem camiamızın hem ülkemizin gündemine Nisan iki bin on ikide Gaziantep'te Ersin Arslan'ın vahşice öldürülmesiyle giren sağlıkta şiddet sorununa tam on yıldır kulak tıkanmış ve suni, göz boyayıcı tedbirler önümüze konulmuştur. Bugün bu kahredici kayıp sonrası olayı nasıl ele alsak bilemiyoruz. Bir can kaybediliyor, hukuk devleti çiğneniyor, cinayet işleniyor ve cinayet sıradanlaştırılıyor. Bunu mu ele alalım? Sağlıkta şiddeti körükleyip göstermelik önlemleri önlem aldık diye sunulmasını mı ele alalım? Milli servet olan yetişmiş insan gücünü ve aklını çok kolay harcanabilir bir değer olduğunun kanıksanmasına sebep olunduğuna mı üzülelim? Her türlü iş koluna insan seçilirken liyakatin unutulup popülist yaklaşılmasını mı ele alalım? Hekimlerin itibarsızlaştırılmasına bizzat yetkililerin katkı sunduğunu mu ele alalım?
Hukukun işlemesi için sosyal medyadan medet umar hale gelindiğini mi ele alalım? Cinayetin, şiddetin mazur sebebinin olmadığını ama toplumca artık mazur görülen nedenler üretildiğini mi ele alalım? Herkesin kendi adaletini sağlamaya çalışmaya başladığı hastalıklı bir düşüncesinin yayılmasına mı ele alalım? Yıllardır sağlık sisteminin içinde ortaya çıkan ve her sorunda tıkanan sağlık sisteminin tüm sorumluluğu adaletsizce hekimlerin ve sağlık çalışanlarının omuzlarına yıkılmıştır. Sağlık sisteminin ayakta duruyor olması hekim ve sağlık çalışanlarının özverisiyle mümkün olmuş, ancak buna karşın yaşanan sorunlarda hedef olmasına da sebep olmuştur. Bizlerin sahadaki tecrübe dolu fikirlerinin alınmadan planlandığı sağlık politikaları bizlere maalesef şiddet, ölümsüzlük, çaresizlik, umutsuzluk olarak geri dönmüştür. Ülkede artan şiddet sarmalı sağlık alanında da hız kesmeden tırmanmakta, adeta şiddet iklimi oluşturmaktadır. Bu şiddet iklimi bizlerin sadece çalışma koşullarını bozmakla kalmamış, artık can güvenliğimizi de tehdit ederek can almaya başlamıştır. Her geçen gün dün olduğu gibi bir meslektaşımız bizlerden, çocuklarından, annesinden, babasından, fedakarca hizmet ettiği milletimizden katillerce koparılmış, bembeyaz önlüğü kana bulanarak kara toprağa emanet edilmiştir. Biz bu ülkenin yetiştirdiği fedakar, vicdanlı, korkusuz hekimleri ve sağlık çalışanlarıyız. Canımızı da, hekimliğimizi de bu ülkeye ve milletimize adamışız. Ancak unutulmasın ki biz Tanrı değiliz. Sadece bilimi geliştirerek, öğrenerek milletimizin hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Hayat bahşetmek yine Allah'ın takdirindedir. Vefa çok önemli bir kavram. Her alanda ve meslek grubunda çok önemli. Verilen bunca hizmete, özveriye karşın vefa bir toplumda unutuluyorsa toplumsal çöküş başlamış demektir. Dün kaybettiğimiz meslektaşımızın ardından sosyal medyada yapılan birçok yorumda toplumsal çöküşümüze işaret edecek pek çok yorum okuduk. Buna tüm toplum olarak engel olmak, bir seferberlik içerisinde olmak gereklidir. Çirkin zihinler, hastalıklı duygu duruma sahip kişiler kadar vicdanlı, merhametli, saygılı bireyler de cesur olmalıdır bu ülkede. Ancak o zaman habis zihniyet büyümekten çekinecektir. Her birimizin şikayetçi olduğu konu hakkında kendi adaletini yerine getirmeye kalkması ve bunun meşru görülmesi demokratik hukuk devletlerinde kabul edilemez bir tutumdur. Buna müsaade edilmemelidir. Hukukun işlemesi için sosyal medyaya ihtiyacımız olmamalıdır. Gelişmişlik düzeyi bunu gerektirir. Sunduğumuz her talep ve çözüm önerisi kendimiz için değil, ülkemiz ve insanımızın daha sağlıklı yarınlara ulaşabilmesi için istediğimizi kimse aklından çıkarmamalıdır.
Yarından tezi yok. altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar hakkında yasada acilen değişiklik yapılmalı, cezalar ve uygulamalar suçu işlemeye meyilli olana korku vermeli, caydırmalı, toplumun diğer bireylerine de güven vermelidir. Ülkede artan bir sivil silahlanma sorunu mevcuttur ve acilen çözüm bulunmalıdır. Hastanelere girişler artık yol geçen hanı olmamalıdır. Adliye binasına girişten farklı olmamalıdır. A V M'lerin bile hepsinde bulunan bir X-ray cihazı bizlerin güvenliği için hastanelerimizden ve diğer sağlık hizmeti sunan sağlık merkezlerimizden esirgenmemelidir. Hekime ve sağlık personeline her türlü saldırı failine çok ağır hürriyeti bağlayıcı cezalar ile mukabele edilmelidir. Hekimlerin ve sağlık çalışanlarımızın yıkılan güvenine, gelecek endişesine tahammülümüz kalmamıştır. Şiddet önlenebilir toplumsal bir sorundur ve bu sorun çözüme önce niyet ederek ve toplumun tüm katmanlarıyla bir araya gelerek meslek örgütleri, sivil toplum örgütleriyle el birliğiyle kavuşturulmalıdır. Aidiyet duyduğumuz Sağlık Bakanlığı'nın ısrarlı ve ne olursa olsun özünün hekim olduğu unutulmamalıdır. Her şiddetten sonra birkaç duygusal cümle sarf ederek olayı geçmiş takvim yaprakları arasında unutmak çözüm olamaz. Buna izin verilmemelidir. Biz o takvim yapraklarını hiç unutmadık, unutmayacağız. Bizler bu konuda her insan gibi hakkımız olan kutsal yaşam hakkımızın korunması için, sağlıklı ve güvenli çalışma koşullarının ülkemize gelmesi için kararlılıkla istemeye ve çalışmaya devam edeceğiz. Bugün ve yarın ülke genelinde yastayız, üzgün, üzgünüz, taziye evindeyiz. Bundan önce tüm kaybettiğim, kaybettiklerimiz, hekim kardeşlerimiz ve sağlık personelleri de dahil olmak üzere kaybettiğimiz hekim kardeşimizin ailesine ve tüm sevenlerine, geride bıraktığı çocuklarına sabırlar diliyoruz. Çocukları bizlere emanettir. Saygılarımla.
Basın açıklamamız sona ermiştir. Teşekkür ediyorum.
Al kamerayı alsana.